Küçük kan dolaşımından devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük kan dolaşımında akciğer atar damarı kalpten çıktıktan sonra iki kola ayrılıyor arkadaşlar. Biri sağ, diğeri sol akciğere gitmek üzere ve kanı oksijence zenginleştirmek için götürüyor diye söylüyoruz. Yani akciğer atar damarı karbondioksitli, yani oksijence fakir kanı akciğere götürüyor. Sonra da diyor ki akciğerlerdeki oksijence zenginleşen kan ise ikisi sağ, ikisi sol akciğerden çıkarak toplam 4 adet akciğer toplar damarı ile kalbe geri getiriyor. Kalbin şeklinde de arkadaşlar bakarsanız her iki yandan şöyle şu şekil 4 adet akciğer toplar damarı kalbe geliyordu. Daha sonra büyük kan dolaşımında, yani sistemik kan dolaşımı diye söylenir, kalp ile vücut arasında gerçekleşiyordu. Amaç organlara besin ve oksijenleri taşımak, oluşan karbondioksit ve atıkları da uzaklaştırmaktı. Sol karıncıktan çıkan oksijence zengin kan organlara gider ve organlardaki oksijence fakir kan sağ kulakçığa gelir diye söylemiş. Burada yazacak olursak şöyle bir bakalım. Sol karıncıktan çıkıyorsa aorttan geçiyor. Aort atar damarından. Daha sonra organların atar damarlarına geliyor. Bu böbrek atar damarı olabilir, karaciğer atar damarı olabilir. Organların atar damarına geliyor. Daha sonra vücut kılcalları ya da işte bu bir organa gitmişse arkadaşlar organların kılcallarında alışveriş yapılıyor. Daha sonra bu organların ya da dokuların olabilir. Dokulardan da geliyor daha sonra kılcallarından. Sonra toplar damarla iletiliyor. Hem başın baş bölgesinden hem de vücudun alt bölgesinden alt ve üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına geliyor diye söylüyoruz. Şimdi sol karıncıktan çıkan arkadaşlar zengin kandı. Aortla geldi, bütün vücuda zengin kanı getirdi. Vücut kılcallarında değiş tokuş yapıldı. Sonra fakir kan toplar damarıyla geldi. Sonra kalbin sağ kulakçığına iletildi diye söylüyoruz.
Şimdi küçük kan dolaşımına bir bakalım. Küçük kan dolaşımı arkadaşlar akciğerler ve kalp arasında gerçekleşiyordu diye söylüyoruz. Akciğer atar damarında kalpten çıkan kan neydi? Karbondioksitçe zengindi arkadaşlar. Akciğere geldiğinde karbondioksit düşüyor. Akciğer toplar damarında ise değişmiyor. Dikkat ederseniz ne atar damarda ne toplar damarda değişmiyor. Çünkü alışveriş olmuyor. Bir tek kılcal damarda değişir. Karbondioksit akciğer kılcallarında azalıyor. Çünkü arkadaşlar akciğer atar damarında oksijen değişmiyor ama akciğer kılcallarında oksijen artıyor diyoruz. Toplar damarında da değişmiyor. Şimdi burada ise bakın yine karbondioksit, burada büyük kan dolaşımı diyoruz. Büyük kan dolaşımında organların atar damarı diyor. Mesela aorttan çıktı arkadaşlar, karbondioksit oranı düşüktür, oksijen oranı daha fazladır diyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Organ kılcallarında ne oluyordu? Karbondioksit oranı artıyordu. Doku kılcalları ya da organ <clears throat> kılcallarında. Onun için arkadaşlar ne olacak? Karbondioksit artıyor, oksijen düşüyor diye söylüyoruz. Toplar damarda ise değişmiyor. Olur da grafikle karşınıza çıkarsa diye bunu da gösterdim. Şimdi organların damar bağlantılarından devam edelim. Bir karaciğeri işleyeceğiz, bir de böbreği işleyeceğiz. Bu ikisi çok önemli. Amonyak ve üre meselesi var arkadaşlar. Onlara bakacağız. Şimdi karaciğer 3 damarla bağlantılıydı. Karaciğer bu arada amonyağı üreye dönüştürür. Bunu unutmuyoruz. Karaciğer atar damarı, kapı toplar damarı, bir de karaciğer toplar damarı şeklinde 3 damar bağlantılıydı. Bunu sindirim sisteminde de söylemiştik ama burada da gösteriyoruz. Aort atar damarından ayrılarak diyor karaciğer atar damarı için oksijence zengin kanı getirir. Yani karaciğere kanı getiriyor. Kapı toplar damarı normalde toplar damarlar getirmezdi ama sindirim organlarından bu da kanı getiriyor. Dikkat. Hatta işte sindirim organı diyor mide, pankreas, dalak, ince bağırsak, kalın bağırsak olabilir diyor. Bu dolaşımı arkadaşlar bu arada portal dolaşım diye duyarsınız. Biraz ayrıntı ama.
Şimdi notta da demiş ki bu arada karaciğer hem atar damar hem de toplar damardan kan alır. Dikkat, bunu da zaten söylemiştik zaten. Bir de karaciğer toplar damarı, karaciğerden ayrılan bu damar alt ana toplar damara bağlanır diye söylemiş. Bu da kanı ne yapıyordu arkadaşlar? Karaciğerden alıp kalbe götürüyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi ve şunu da unutmuyoruz. Karaciğer amonyağı üreye dönüştürüyordu. Biz amonyak bizim için çok zehirliydi. Amonyağı üreye dönüştürüp atıyorduk. Biz böyle bir canlıydık. Mesela balıklar amonyak şeklindeydi. Biz üre şeklinde. İşte böcekler vesaire ürik asit şeklinde diye söylüyorduk. Şimdi şuna baktığımızda arkadaşlar, karaciğerde aorttan geldi. Şuna ben karaciğer, şuradan göstereyim. Karaciğer atar damarı diyorum. Sonra buradan geldi karaciğere. Bir de şöyle göstereyim. Şuna da kapı toplar damarı diyordum. Toplar. O da kan getiriyordu arkadaşlar karaciğere. Sonra ne oluyordu? Buradan dışarı çıkıyordu. Buna da karaciğer toplar damarı diyorduk. Şimdi şu iki damarı karşılaştıracağız. Bu damarın adı karaciğer atar damarı. Şu ise karaciğer toplar damarı. Şimdi bakalım bu ikisini karşılaştırıyoruz. Karaciğer atar damarı oksijence zengin kan getiriyor. Karbondioksit derişimi az. Amonyak derişimi çok. Çünkü arkadaşlar şöyle yazalım. Karaciğer amonyağı böyle alacak buradan. <clears throat> Amonyağı şu taraf üreye dönüştürecek. Yani buradan amonyaklı kanı alıyor. Daha sonra onu dönüştürdükten sonra üreli kanı buradan karaciğer toplar damarından kana verecek diye söylüyoruz. Dolayısıyla ne diyor arkadaşlar? Karbondioksit derişimi az dedik. Amonyak derişimi burada çok. Dikkat. Amonyak da zehirli madde diyoruz. <clears throat> Dolayısıyla zehirli madde derişimi çok. Karaciğer toplar damarında ise tersi, oksijence fakir kan buradan gidiyor. Karbondioksit derişimi çok. Üre derişimi çok bu sefer, dikkat. Zehirli madde derişimi az. Ve arkadaşlar böbreğe gelelim şöyle.
Ve böbreğe geleceğiz. Aslında böbreğe gelmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Sindirim sisteminde aslında söylediğimiz şeylerdi. Diyorduk ki çok yendiğinde hangi damarda daha fazla glikoz miktarı olurdu? Glikoz miktarı. Diyorduk ki bağırsaktan karaciğere glikozlar, amino asitler geçtiği için kapı toplar damarında daha fazlaydı karaciğer üstü toplar damardan. Ama aç kalındığında ise, aç kalındığında glikoz miktarı, karaciğer glikozu glikojen olarak depoluyordu arkadaşlar. Aç kalındığında da o glikojeni glikoza çevirip şuradan kana veriyordu. Tamam mı? Dolayısıyla buradan kana glikozu verdiği için ne diyeceğiz? Karaciğer toplar damarında aç kalındığında daha fazladır glikoz miktarı diye söyleyeceğiz.